Demek sen mücahmazsın ha? Sadece bir görünsün Allah'ın cezası. Wow! Merhaba arkadaşlar. Bir gün ben geldi. Bugün Met Gala kıyafetlerini puanlayacağız. Ben de Met Gala kıyafetlerini puanlayacağız. Evet.
So a lot of people be like, what you use for your skincare?
Geldim. Şimdi ilk olarak Cini var. Cini. Cini. Cini'ye güzel. Şu bacıma koyacağım da e, şu alt şu altındaki kıyafet biraz sanki yani koyabilirim de ben ben de bir Jenny fanıyım. Güzelmiş. Sadece şu allı kıyafet ne biraz daha şey yapabilirdi. Ya aslında ondan bir şey olmaz ama şu ayakkabısı. Ayakkabısı ten rengini gösterdiği için böyle kötü durmuş. Yani. Ama güzel yani. Güzel. Sıra Doja Cat var. Ya yapı kıza her şey yakışıyor ya. Baksanıza. Çok güzel değil mi şu makyaj, şu kıyafet. Vay, çok altın resmini koydum. Yani çok güzel. Ee, yani bir ara buna diyorlar şeytan, ita hitap ediyor. Ya gerçekten ben Doja Cat'i o, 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 o gün hiç sevmemiştim ama sonradan anladım ki Doja Cat şeytana hitap etmiyormuş. Yani öyle yalan yalan müzikler çıkarmayın. Sıra Nicki Minaj var. O alan güzelmiş. Güzelmiş bacım. Ay. Sıra Megan. Megan var. Megan olan meleklerin kıyafetini giymiş. Çok güzel. Melek kıyafet giymiş. O yani koyayım da ben bu makyajı biraz sevmedim yani. Yani koydum. Sıra Cardi B var. Cardi B. Çok güzel. My God, bu kadar her şey şöyle çılgın bakın çok güzel ama. Sıra Zendaya var. Lan. Lan.
Ya Zendaya cadı olmuş. Bir dakika ben bunu birisine benzeteceğim ama bu kıyafet, bu yüz. Lan. Şimdi benzetemiyorum ama birisine benziyor bu. Bu Keloğlan'daki cadı.
That's suspicious.
<laughs> Bunu yani koyuyorum. Babaannemin ayak baş parmağına koyacağım. Shakira. Shakira pembe giyinmiş böyle. Kötü olmuş, beğenmedim. Yani. Bu da Dua Lipa. Dua Lipa iki bin yirmi dört kıyafeti daha iyiydi lan. Bu ne lan? Kim Kardashian? O, bu Kylie Jenner mi? Ha, Kylie Jenner. Kylie Jenner kötü ya. Kötü, kötü. Kötü. Kötü, kötü, kötü. Şimdi Jenna Ortega var. Jenna. Oh my god, seni çok seviyorum ve ben Jenna Ortega gibi artık bin kat daha fazla seviyorum. Çünkü niye biliyor musun? Jenna Ortega Filistin'e verdiği destek yüzünden yirmi bir milyon takipçi kaybetti ama yirmi bir milyon takipçinin daha fazlasını kazandı. Diva, diva. <laughs> Bay bay şeker, ben gidiyorum arkadaşlar.